BİM 12 Temmuz Cuma Aktüel Ürünler Kataloğunda bütün ürünler ile karşınızdayız. BİM'in 12 Temmuz Cuma gününden itibaren raflarında yer alacak bu muhteşem ürünleri kategori kategori olarak gelin hep beraber inceleyelim. İlk grubumuzda karşımıza teknoloji ürünleri geliyor. Ürünlerden hızlıca bir bahsetmek gerekirse elektrikli bisikletlerden mini fanlara, PlayStation 4 oyun konsolundan gaming mouse'lara, dikey süpürgelerden blenderlara, Bluetooth speakerlardan gaming klavyelere birçok ürün bulunuyor. 12 Temmuz'dan itibaren BİM'in aktüel raflarına gelecek olan bu muhteşem ürünleri hiç hız kaybetmeden gelin hep beraber inceleyelim. Videoya geçmeden önce BİM'e gelecek aktüel ürünlerden ilk önce sizin haberinizin olması için abone olup yandaki çan butonuna basabilir. Eğer videomuz işinize yarar ve videomuzu beğenirseniz de emeğimizin karşılığı olarak beğeni butonuna basabilirsiniz. Hadi kataloğa geçelim. İlk ürünümüz orta süspansiyonlu Buffalo E-elektrikli dağ bisikleti. 39.999 TL olan bu ürünün ürün bilgilerinde maksimum hızının 25 km hız olduğu, sürüş mesafesinin 65-80 km aralığı olduğu, hidrolik freninin bulunduğu gibi birçok bilgi verilmiş. Dilerseniz diğer ürüne geçelim. Buffalo elektrikli dağ bisikleti 29.999 TL olan bu ürünün ürün bilgilerinde aynen önceki ürün gibi çeşitli bilgiler verilmiş. Diğer ürünümüze geçelim. Katlanır elektrikli bisiklet RKS RD5 29.999 TL fiyatıyla karşımıza geliyor. 27,5 jant ön amortisörlü bisiklet 3999 TL olan bu ürün karşımıza 21 vites indeks vites sistemi, frenli tetikli vites kolu, çelik kadro, kilitlenebilir amortisörlü maşa, alüminyum çift katlı jant, alüminyum ve fren sistemi gibi birçok özelliğiyle çıkıyor. Diğer ürünümüze geçelim. Senna 50 inç Frameless Ultra HD Google TV 10.999 TL. Diğer ürünümüze geçelim. Senna 42 inç Full HD Google TV 6.999 TL. Fakirden toz torbasız elektrikli süpürge Atria 2.999 TL. Ürün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz. Fakirden Lucky Dick süpürge 1799 TL. Ürün bilgilerini bu sayfada inceleyebilirsiniz. Mega Robot Blender Set 1399 TL. Ürün bilgilerinde çift hız seviyesi normal turbo paslanmaz çelik parçalayıcı ayak, 4 kanatlı paslanmaz çelik parçalayıcı ayak bıçağı, 2 paslanmaz çelik başlıklı mikser top gibi birçok özelliğine değinmişler. Bir diğer ürünümüze geçelim. Nautica'dan vücut analizli akıllı tartı 479 TL. Ürünün bilgilerini dilerseniz buradan inceleyebilirsiniz. Polo Smart'tan 265 TL şarj edilebilir diş fırçası. Bir diğer ürünümüze geçelim. Elektronik su pompası 99 TL. USB mini fan 179 TL. Şarjlı el fanı 129 TL. Evet, karşımızda birçok hayranı olan bir ürün var. PlayStation 4 Slim 500 GB oyun konsolu 11.999 TL fiyatlarıyla raflarımızda bulunuyor. Polo Smart akıllı saat 449 TL, Bluetooth speaker 249 TL, TWS kulaklık 329 TL, gaming kulaklık 349 TL, kulaküstü gaming kulaklık 349 TL, kulaküstü gaming kulaklık 529 TL, Polo Smart'ın kulaküstü gaming kulaklık ürünü 529 TL, TWS gaming kulaklık 379 TL. Polo Smart Gaming Klavye 299 TL. Unutmadan gelmesini istediğiniz ürünü yorumlara semtinizle birlikte yazabilirsiniz. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Polo Smart Gaming Klavye Mini 199 TL. Polo Smart'tan Gaming masaüstü mikrofon 325 TL. Polo Smart'tan 249 TL Gaming Mousepad ışıklı büyük boy. Polo Smart'tan 159 TL Gaming Mouse. Yine Polo Smart'tan Gaming Mouse artı Mousepad 179 TL. Polo Smart'tan Gaming Mouse 299 TL. Polo Smart'tan Gaming Mousepad 179 TL. Polo Smart'tan Gaming Mousepad ışıklı orta boy 179 TL. Polo Smart'tan Gaming Mousepad 109 TL. Polo Smart'tan Gaming masaüstü speaker 469 TL. Polo Smart'tan TV arkası LED aydınlatma 149 TL. Polo Smart'tan duvar petek LED ambiyans aydınlatma 299 TL. Polo Smart'tan USB çoklayıcı 119 TL. 12 Temmuz aktüel ürünler kataloğu daha bitmiş değil. Diğer videolarımızdan haberdar olmak isterseniz abone olup hemen yanındaki zil işaretine basabilirsiniz. Semtinize gelmesini istediğiniz ürünü semtinizle ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilir ve aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz emeğimizin karşılığı olarak beğeni butonuna basabilirsiniz. Teknoloji ürünlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hiç hız kaybetmeden bir diğer grubumuza geçelim. Bir diğer grubumuzda karşımıza giyim, araç bakım, oyuncak ürünleri çıkıyor. Kısaca bahsetmek gerekirse pasta cilalardan cilalı oto şampuanlarına, bay bayan terliklerden çeşit çeşit ibrik mozaik lambalara, Batman'li helikopter oyuncaklardan oyuncak bebeklere, kadınlar için askılı şort takımlarından kadın çantalarına kadar birçok ürün ile karşılaşıyoruz. Hiç hız kaybetmeden ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz olarak Plenty'den pasta cila geliyor 59 TL. Diğer ürünümüze geçelim. Plenty koltuk ve halı temizleyici 39 TL. Plenty motor temizleyici 39 TL. Plenty deri ve koltuk temizleyici 39 TL. Plenty cilalı oto şampuanı 34 TL. Plenty hızlı cila 29 TL. Plenty torpido parlatıcı 29 TL. Plenty lastik yanak parlatıcı 29 TL. Plenty jant temizleyici 29 TL. İbrik mozaik lamba farklı renk ve desenlerde 999 TL. İbrik mozaik lamba farklı renk ve desenlerde 999 TL. Deve boynu ibrik mozaik lamba farklı renk ve desenlerde 799 TL. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Gözlük kabı 159 TL. Büyük fotoğraf albümü 129 TL. Küçük fotoğraf albümü 99 TL. Bir diğer ürüne geçecek olursak Articolo'dan renkli ambalaj lastiği 24 lira 50 kuruş. Bir diğer ürüne geçecek olursak karşımıza Boss Tape'ten koli bandı 14 TL 50 kuruş. Piccolo Mondi'den kız çocukları için blok oyuncak 99 TL. Karşımıza oyuncak çek bırak ejderha 129 TL. Balon dekorasyon seti 70 adet balon, 1 adet balon zinciri, 1 adet balon bandıyla beraber karşımıza geliyor. Bunun da fiyatı 179 TL. Moda aksesuarlı oyun setleri 179 TL. Oyuncak helikopter 69 TL. Oto çekici araba 139 TL. Oyuncak jip seti 149 TL. Oyuncak taşıyıcı araba 159 TL. Uzayan oyuncak robotlar 49 TL. Çocuklarınızın çok seveceği bu oyuncak ürünlerini gelmesini istediğiniz semtle beraber yazabilirsiniz. Hemen bir diğer ürüne geçelim. Oyuncak ok ve yay seti 59 TL. Oyuncak patlayan araba 79 TL. Konuşan Nazlı bebek 179 TL. Oyuncak gurme tost ve tatlı seti 149 TL. Robota dönüşen arabalar 44,5 TL. Uğur Böceği hikaye kitabı çeşitleri 19 lira 50 kuruş. Hemen kadın şapkalarına geçecek olursak Mercerize kadın şapkası 139 TL. Erkek şapkası 139 TL. Kulaklı çocuk şapkası 159 TL. Gerçekten çocuklar için çok tatlı ürünler. Bir diğer ürünümüze geçelim. Mercerize kız çocuk şapkası 119 TL. Şortlu takım erkek 129 TL. Bedenlerini ekrandaki görselden görebilirsiniz. Hembes şort erkek 139 TL. Kalın askılı bluz 109 TL. Kadın pantolonu 159 TL. Askılı şort takım kadın 175 TL. Kadın tişörtleri 79 TL. Erkek tişörtleri 79 TL. Kadın çantası zincir askılı 1 adet bölme 2 farklı toka seçeneğiyle beraber 199 TL. Kadın kemerleri 105 santim 110 santim 69 TL. Kırlent kılıfları fermuarlı olarak geliyor 149 TL. Masa örtüsü su ve leke itici apreli farklı renklerde 89 TL. Lavdan salata kasesi geliyor 99 TL. Demlamatik diye bir ürünle karşınızdayız. Buhardan çıkan su damlacıklarının yiyeceğe düşmesini engeller, yemeklerin demlenmesini sağlar. 22 lira 50 kuruş olan bu ürünle karşınızdaydık. Bir diğer ürüne geçelim. Erkek terliği 199 TL, kadın sandaleti 199 TL, örgü bantlı terlik kadın 44 lira 50 kuruş, çapraz terlik erkek 49 lira 50 kuruş, örgü bantlı terlik kadın 44 lira 50 kuruş. Plenty'den genel temizleyici 29 TL. 12 Temmuz aktüel ürünler kataloğu daha bitmiş değil. Diğer videolarımızdan haberdar olmak isterseniz abone olup hemen yanındaki zil işaretine basabilirsiniz. Semtinize gelmesini istediğiniz ürünü semtinizle ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilir ve aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz emeğimizin karşılığı olarak beğeni butonuna basabilirsiniz. Giyim, araç bakım, oyuncak ürünlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hiç hız kaybetmeden bir diğer grubumuza geçelim.
Bir diğer grubumuzda karşımıza mutfak, ev, çeyizlik ürünleri çıkıyor. Kısaca bahsetmek gerekirse boy boy kavanozlardan düdüklü tencerelere, çaydanlıklardan kupalara, farklı farklı kavanoz kapaklarından krep tavalarına, altılı çay takımlarından kare, tepsi, borcam gibi birçok ürün ile karşılaşıyoruz. Hiç hız kaybetmeden ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz Lav'dan Eda çay bardağı 89 TL. Diğer ürünümüze gelecek olursak Lav'dan salata kasesi 99 TL. Bir diğer ürünümüz 119 TL fiyatıyla Okyanus Home'dan hamur porsiyonlayıcı, un eleği 39,50, ahşap kapaklı erzak kavanozu 129 TL, Happy Birthday yazılı pasta süsü çeşitleri 29 TL, cam altılı çay kaşığı 22,5, pasta sıvama standı 79 TL, kurabiye kalıbı çeşitleri 39 TL, dörtlü meybuz kalıbı 34,5, krema pompası 39,5, karşımıza çaydanlık geliyor 599 TL, rendeli karıştırma kabı 499 TL, altın rimli ayaklı kek tabağı 159 TL. Görselde bir numara yazan ürünü görüyorsunuz. Diğer ürüne geçelim. Altın rimli iki katlı kurabiyelik 175 TL. Aynı şekilde görselde 2 yazan ürüne bakarsanız ürünü görebilirsiniz. Diğer ürüne geçelim. Altın rimli üçlü cam kase 75 TL. Aynı şekilde 3 yazan görsele bakarsanız kaseyi görebilirsiniz. Diğer ürüne geçelim. 4 altın rimli pasta servis seti, 1 adet 28 santim servis tabağı, 6 adet 19 santim pasta tabağı 249 TL. Aynı şekilde 4 yazan numarada görebilirsiniz. 5 altın rimli altılı çay tabağı 119 TL. Bir diğer ürünümüze geçelim. Krep tavası 199 TL. Dondurma kaşığı paslanmaz çelik 75 TL. Lav'dan renkli dondurmalık 79 TL. Kapaksız kavanoz 425 cc 11 TL. Kapaksız kavanoz 660 cc 12 TL. Kapaksız kavanoz 1000 cc yani 1 litrelik kavanoz 13 TL. Paşabahçe'nin kavanozları bunlar. Bir diğer ürüne geçecek olursak 3 katlı cam saklama patiseri 169 TL. Paşabahçe'nin ürünü. Yine Paşabahçe'den 225 TL kare tepsi borcam geliyor. Bir diğer ürüne geçmek gerekirse Berlin'den büyük derin çelik tencere 549 TL. Kızartma tenceresi 259 TL. Meyve bıçağı 45 TL. Tek tek kavanoz kapağı tek fiyatlarını görüyorsunuz. 1 lira 65 kuruş. Bir diğer ürünü geçecek olursak kapaklı silikon buzluk 29 lira 50 kuruş. Glass in Love'dan cam kupa 99 TL. Altılı set halinde geliyor bu ürün. Ekmek kutusu geliyor karşımıza 219 TL bu ürünün fiyatı da. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 59 TL. Buzdolabı organizeri dik sepet 49 TL. Bu arada unutmadan gelmesini istediğiniz ürünü semtinizle ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilirsiniz. Ve unutmadan videoları beğenirseniz devamının gelmesi için emeklerimizin karşılığı için bir like atarsanız seviniriz.
Hemen diğer ürünümüze geçelim. Stormax'tan saklama kabı 14 lira 50 kuruş. Stormax'tan saklama kabı bir boy küçüğü 29 lira 50 kuruş. Bir önceki ürünün boyutu 3 litre hazneye sahipti. Bu ürünün boyutu 1,5 litre hazneye sahip. Diğer ürüne geçelim. Yine çok pratik bir ürünle karşınızdayız. Pirinç süzgeci 25 TL. Tek fiyat plastik ürünler 16 lira 90 kuruş. Bu ürünleri de tek tek raflarımızda incelemek isteyebilirsiniz. Gerçekten çok pratik ürünler geliyor. 12 Temmuz aktüel ürünler kataloğu bitmiş bulunuyor. BİM'e gelecek aktüel ürünlerden ilk önce sizin haberinizin olması için abone olup yandaki çan butonuna basabilir, semtinize gelmesini istediğiniz ürünü semtinizle ve şehrinizle beraber yorumlara yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz emeğimizin karşılığı olarak beğeni butonuna basabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.